Volkan Bey, alım garantisi verildiği halde fide dağıttınız, güzel bir şey yaptınız ama alım garantisi verildiği halde almamışsınız dedi. Onu tabii ki inceleyeceğiz. Öyle bir iddia varsa bunun takibini yapmak hepimizin görevi. Sizin takip ettiğiniz gibi biz de takip edeceğiz. Ama bildiğim kadarıyla pazar var Kadıköy'de, organik ürünler pazarı. O Silivri'deki üreticilerin ürünlerini orada satması. Şimdi yeni iki tane daha yer açılacak Avrupa yakasında. Efendim, Avrupa yakasında da açılacak. O konuda hazırlıklar yapılıyor. Bundan dolayı bir aksama olmuş olabilir Volkan Bey ama konu üzerinde hassasiyetle duracağımızı bilin. Yalnız orada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Geçen dönem belediye başkanımız Özcan Işıklar bu tarım lisesi, örnek tarım çiftliği gibi konularda çok büyük çaba göstermişti. Yani siz şimdi bir yıllık bir belediye başkanı olarak hani Silivri tarım ilçesidir falan demeniz aslında bir yandan beni gururlandırdı.
Buyurun Volkan Başkan.
Siz tarım politikaları konusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ettiğimiz zaman çok güzel. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili teşekkür etti. Ama alım garantisi verdiğiniz halde o ürünleri almayıp getirin Kadıköy'le senin Danamandra köyünün arasında kaç kilometre olduğunu biliyor musunuz Doğan Bey? En az 100 kilometre. Eski, sen alım garantisi diyeceksin, ondan sonra köylüye diyeceksin ki gel Kadıköy'deki köy pazarında sat. Doğan Bey, siz Silivri Belediyesi'nin Facebook hesaplarını, sosyal medya hesaplarını takip edin. Silivri'nin merkezinde Silivri Köy Pazarı var. Bizim kurduğumuz, bizim. Onun için o ürünleri orada satabilir o çiftçi. Hiç meraklanmayın siz. Ama bunu sizlere hatırlatmak zorundayım. Siz bol keseden atacaksınız, algıyı yöneteceksiniz, içi boş, çiftçiyi destekliyorum söylemleriyle sosyal medyada paylaşım yapacaksınız. Ondan sonra çiftçiyi yarı yolda bırakacaksınız. Yok öyle yağma. Ben de burada onlara anlatacağım. Tekrar söylüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi alım garantisiyle dağıttığı fidelerden Silivri'deki çiftçinin ürettiği ürünü almadı. Şimdi bir önceki belediye başkanlarıyla Silivri Belediyesi var olmadı. Bakın, Silivri Belediyesi'nin tarım politikalarını Volkan Yılmaz'a, Özcan Işıklar'a indirgemek doğru değil. Bu topraklar, bu kadim topraklar İstanbul'un en verimli toprakları. Ve benim dedemler de babamlar da o topraklarda üretim yaptı. Ama Silivri Belediyesi'nin internet sayfasına girerseniz de Silivri Belediyesi'nin yeni yönetiminin tarımla ilgili neler yaptığını görürsünüz.
Hiç ekilmeyen, dikilmeyen arazilerin birilerine partili diye peşkeş çekilip hiç kira almadan, icar almadan ektirilen arazilerin tamamına biz el koyduk, biliyor musunuz? Hepsini ihale ettik. Şeffaf. Ve Silivri Belediyesi olarak binlerce dönüm arazinin ekim hazırlığını yapıyoruz. 300 dönüm, bakın Türkiye'de tek, burada anlatacağım şimdi, dinleyeceksiniz. Türkiye'de hiçbir belediyenin yapmadığını 300 dönüm Silivri Belediyesi'nin hiç ekilmeyen, dikilmeyen arazilerini ektik. Nasıl ektik biliyor musunuz? İmece usulüyle. İçinde CHP, içinde İyi Parti, içinde AK Parti, içinde MHP'li tarım paydaşları var. El ele verdik. Hiç kimse bunu, bakın biz Silivri'ye göreve geldiğimizde şunu söyledik. Bakın Silivri'nin dertleri, problemleriyle biz kederlendiğimizde el ele tutuşacağız. Bir bakmışsınız ki o masada hiç siyaseten yan yana gelmesi imkansız diye adlettiğiniz insanlar yan yana gelecek. Ve imece usulüyle 300 dönüm ektiğimiz tarlanın arpa, bakın yerli milli sertifikalı arpa tohumu ektik. Atalık tohum. Türk tarımının kurtuluşu. Ve bunda bakın 150 bin liralık maliyeti imece usulü yaptık. Silivri Belediyesi'nin kasasından tek kuruş çıkmadı. Sonra ne oldu biliyor musunuz Doğan Bey? 120 ton arpa hasadı elde ettik. Bu arpa tohumluk arpa. Yani çiftçinin hayvanına yem yapabileceği, tohum yapabileceği arpa. Bu 120 ton arpayı da 600 tane çiftçimize 200'er kilo dilimlerle ücretsiz hibe olarak dağıttık. O dağıtılan arpayla ne oldu biliyor musunuz? Bu yıl 10 bin dönüm arazi ekilecek. 10 bin dönüm araziden ekilen ürünün karşılığı da 10 milyon TL Doğan Bey. 5500'de saman bunun yan ürünü biliyor musunuz? O samanları da ne yaptık biliyor musunuz? 2 tane ineği olan, 3 tane ineği olan dar gelirli hayvancıya bilabedel hibe olarak dağıttık. Onun için bu politikaları takip edin. Bu politikaları takip edin. Öyle kataloglara yazarak, öyle büyük billboardlar bastırarak çiftçinin yanında ben o sizin Tarım ve Üretim Araştırma Merkezi'nin ne olduğunu, ne halde olduğunu eski videoları size seyrettiririm. İçiniz acır. Bal petekleri yerlerde, lavanta diye tabir edilen lavantalar yok. O petekler, yerde olan peteklerden bu sene Silivri Belediyesi 450 kilo bal üretti biliyor musunuz? Öyle lafla olmuyor. Part-time belediyecilikle olmuyor. 18 saat çalışarak oluyor Doğan Bey bunlar. Öyle part-time haftada 2 gün 3 gün belediyeye geleceksin. Şimdi burada konuşmak istemiyorum. Böyle olmuyor. Onun için siz Silivri'deki tarımı sırf Cumhuriyet Halk Partili diye bir belediye başkanına bağlarsanız Silivri'ye ve bu yüce meclise haksızlık etmiş olursunuz. Bana da haksızlık etmiş olursunuz. Onun için sizden istirhamım, ben size posta yoluyla yollayacağım. Siz de araştırırsanız Silivri Belediyesi'nin tarım için neler yaptığını, köy pazarını nasıl kurduğunu, köylerde köylü pazarlarını nasıl kurduğunu ve direkt çiftçiye nasıl hibe desteği verdiğini de görürsünüz. Yüce Meclise saygılarımla.
Peki, teşekkür ediyorum.
Peki, peki.